Tepesinde tek Allah, toplusunda tek mermi, damarları kupkuru kan geliyor ağzından. Dolu bulutlar gibi ağıp geliyor ölüm, göğüslüyor yağmuru, kan geliyor ağzından. İnsan yalnız insandır, insan kahraman değil. Papazlar yalancıdır, ötmesi burhan değil. Ölen hayvan durursa yaşayan hayvan değil. Yaşıyor yaşamaksa, kan geliyor ağzından. Şair, o korkak asker, müflis adam adayı. Damarları kupkuru, hüznü çok kabadayı. Türkçeyi omuzlamış o yemyeşil bohçayı. Dizleri sarsılıyor, kan geliyor ağzından. Farlara bakarken ki kedilere ağlıyor. Kamyonlardan korkmayan gözlerine ağlıyor. Dünyanın yarasına etinden et bağlıyor. Kimesneler bilmiyor. Kan geliyor ağzından. Korkuyor o kadar ki insanüstü korkuyor. Yer camdan gök buhurdan bildiğin türküler. Ve toz duman içinde göklü tanrı balkıyor. Yürekten ululuyor. Kan geliyor ağzından. Fara bakan kedinin bir bebek arkadaşı. Uygur Türkü bir bebek, bir bile değil yaşı. Çekik gözlü Yesevi, Yunus yayından kaşı, kuzu gibi bağırıyor, kan geliyor ağzından. Duyuyor kamçı gibi bu acı acı değil, kılıç değil, gürz değil, kargı okucu değil. Düşlüyor yorumunu kimse bulucu değil. Kitaplara bakıyor, kan geliyor ağzından. Bu sapsarı susması sana yabancı değil, duyuyor kamçı gibi bu acı acı değil. Yanıyor Muhammedi ama İslamcı değil. Dört bir yana tütüyor, kan geliyor ağzından. Tepesinde tek Allah, toplusunda tek mermi, Uygur Türkü bir bebek, farlara bakan kedi. Çıldırmış uğultuda duyuyorlar apaçık, işiteni olmayan kamçı gibi sesini. Sen şiir sanıyorsun, kan geliyor ağzından.